Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuzenim ve abimle Roblox oynuyoruz. Benim evim bura.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Hepimiz otelde kalıyoruz.
Evet.
Allah düştü.
Aslında evler de var.
Alacağız ev.
Evet, daha almadık. Ben şimdi
Daha fazla Roblox videosu gelmesini istiyorsanız videoyu like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Abi kardeş.
Ya şu nasıl gideceğim peşimden? Şuna bakmasana.
bağlayayım.
Hoppa. Golf arabası buldum arkadaşlar.
Sen bir şey yap.
Gel sen arabanın yanına koyuyorum ben arabamı.
Koy.
Benim adım Mante.
Hoppa.
Koyun bağlayamadım.
He Son elim ana.
Aman neyse ya ben. Dur ya, peşimden geliyor hep. Eleman olabilir de. Tamam arkadaşlar. Bir dakika. Bir şeyler yapalım hadi.
Ben restoranda çalışıyorum.
Çalışılıyor mu?
Evet.
Ben 4'ü satın aldım beyler.
Tamam. Beni
Arkada abimin arabasını taşıyalım.
Nasıl çalışılıyor oyun değil Ceren oteller falan?
ver.
Ben şu çalışmak istiyorum.
Tamam.
Bana o da çalışacağım.
Sen ama uçak yönetiyorsun. Mesela uçakları uçuruyorsun.
Aa ben onu yapmam. Öyle güzel bir yer çalıştım.
Polis istiyor musun? Polis.
Hayır öyle değil. Pizzacı falan yok mu?
İşte o restoran oluyor.
Tamam benim de restoran.
Veya ben
Tamam.
Ceren ben şeyci olmak istiyorum.
Evet.
Ne? Polis.
Tamam.
Polisçi.
Al bakalım seninkini yapalım.
Arkadaşlar
Ceren sen neredesin?
biz şimdi
Sen bunu çalışmıyor mu?
Çalışacağım bir dakika ama. Mustafa'nınkini yapıyorum.
Tamam.
ayağında ben çalışacağım dedim.
Hepimiz çalışalım.
Evet. Seninkini götürüyorum.
Ben polisçi olacağım.
<clears throat> Evet. Polis olacakmış arkadaşımız.
Hiç müşteri de yok ya. İşler kesat.
Mustafa ne yapıyorsun?
<laughs>
<laughs> Bahçe mi burası?
Ya da ben suçumu taşıyacağım.
Evet arkadaşlar, Mustafa'nın elemanı bizim arkamızdan geliyor. Evet Mustafa, sen yardımcı mı olmak istiyorsun yoksa bildiğimiz polis mi?
Patron. Evet, polis yani.
Evet, Mustafa'yı da polis yaptık.
Arabam nerede benim?
Biz arabanı kendin seçiyorsun. Ben hırkız mı olsam?
Evet, sen hırsız ol.
Hayır oğlum.
Hayır, o zaman bilirsin.
Kötü mesela yapmayalım.
Arkadaşlar şimdi böyle olduğundan kusura bakmayın, oyuna yeni başlıyoruz.
Evet. Abi ve kardeş yeni başlıyor. Ben çoktan başlamıştım.
Yalancı. Ben şimdi hangi hırsızlara yatıracağım Ceren? Şey dedi değil mi? Ama otelim nerede?
Şöyle, oh, yandım. Yandım.
Yandın mı?
Burada yangın çıktı.
Söndüreyim mi?
Neyle söndüreceğiz?
Dur ben sana... Şimdi
Ben itfaiye olmak istiyorum.
ne istiyorsun?
İtfaiye.
Vay.
Yangınlara söndüreceğim.
Bunu nasıl alacağım?
Ay söndürme yangını, ben söndüreceğim.
Oğlum ben söndüreceğim ha.
Ya bak.
Ha sen zaten.
Dur. Ben itfaiyeyi soracağım. Hı, tamam mı? Abi
O ne? Ha dükkan elemanlar geldi.
o falan karşıda duvar var.
Evet. Biraz değişik ama.
Abi sen duvarsın şu an.
Uh-oh.
O falan toplar var. Vay be. Ben bir sırada da yüklesem robot.
Bunu ne yiyeceğiz?
Bir sırada robot yüklüyorum arkadaşlar. Allah.
Yükleme.
Ceren ben buraya adamlar geldi. Bunlar kim?
Kim?
Yemek mi yiyecek bunlar yine ben anlamadım. Videoda mıyız?
Evet.
Aynen videodayız. Ben Mustafa şey yapmak için uğraşıyorum.
Ben de arkadaşlar bir sırada robot yüklüyorum.
Oha ben adam birini kucakladım dışarı atacağım şimdi.
Oturma açman lazım.
Bakın.
<laughs>
Ha tamam. Otur böyle.
Mustafa sana küçük bir araba aldım. <clears throat> Onunla şeye gideceğim.
Yok. Şey alamaz.
Sonra <clears throat> vereyim.
Oğlum ben buradaki adamlara nasıl yemek vereceğim Ceren? Buraya müşteri geldi. Nasıl vereceğim? Beni göster göster.
Şimdi biz de verelim onlara.
Nasıl vereceğiz? Gel çalış hadi.
Vereyim.
He.
Üstüne basacağım. Anam! Annem! Arkadaşlar siz de görüyorsunuz bunu. Adam nasıl arkaya bindiğini. Gidelim biz buradan.
Hile mi?
Çok çirkin bir şekilde bindi adam ya.
He ben verdim bunlara.
Adam yine bindi.
Kim? Adamları verdim şimdi içecek lazım bunlara.
What 5? <clears throat> Evet.
Yükleme. Yükledin mi?
Yok.
Yükleme, babam kızar.
Çadır çadır yapmayacağım.
Ne yaptın?
Sadece 30 maçta yapacağım. Yapacağım. Boş ver ya. Bir de sonra yüklerim arkadaşlar. Şu an internetim durdu biraz.
Evet arkadaşlar, Mustafa'yı yapıyorum. Yaptım.
Tamam.
Buyurun.
İtfaiyeciyiz. Mesleğin ne?
Ne var ya?
İtfaiye.
<laughs> Onu
Al. Ben
gördün mü sen?
İtfaiye. Evet.
Ben evimdeyim.
Arkadaşlar ben Roblox'tan çıkmışım.
Neden çıktın çalıyor? Benden dilersin.
Sen evde misin?
Ben ne yaptım?
Bu arada abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar şimdi videoyu kapatıyoruz. Hep kendinize iyi bakın. Bye, abone olun.